Annem, içimde acıtan bir şey var bu sabah. Sanki ölüm sarmış her yanımı. İçimdeki her şey bir bir ölüyor annem. Çocukluğum ölüyor. Yoksulluğum, gençliğim, düşlerim bir bir ölüyor yüreğimde. Gözümdeki yaş damla damla ölüyor anne. Anne, kendime yer bulamadığım bir dünya var göğsümde, ölüyor. Şu gökyüzü, şu mavi sonsuzluk, şu ömrümün yosun tutmuş külleri, şu gövdesi denize düşen bulut ve annem, şu rüzgarın kör eden uğultusu ölüyor. Anne, anne bak bu ölüm. Senden kopan göbek bağım bu, gölgem gibi bana bağlanan korkularım, karabasan kabusum bu. Yapışmış yakama nefret kusuyor anne. Silkelensem canımdan can kopuyor. Annem sarsana beni, dört yanım, her yanım anne ölüm kokuyor. Evvel zaman içinde şehzadeler ölüyor. Sokakta insanlık, kuytuda merhamet ölüyor. Ölümse annem altına binmiş bir süvari gibi zamana meydan okuyor. Bir karıncanın öfkesi gibi anne, devlerin gölgesinde kendini tüketiyor. Anne bak, bu patika benim son yolculuğum. Ölüme yol çizmiş, peşinden sürüklüyor. Anne şu gördüğün duvar kalbine inen öksüzlük kapısı. <laughs> Avuçlarıma saplanmış diğer yarısı. Ölüm diyorum anne, anne ölüm. Soğuk bir musalla taşında içimi dağlayan bir dua bu. Merhemi olmayan ciğerimin yarası.
Ellerim avuçlarıma kenetlenmiş anne. Göğsümde büyüyen hasret sen kokuyor. Gözyaşlarında boğulmuş bir çocuk gibi. Ölümü ovuşturuyorum avuçlarımda anne. Sarsana beni şefkatine, yıkılmadan dünyam üzerime. Son kez diyorum annem. Son kez sarsana beni. Son kez diyorum annem. Son kez sarsana beni, ölüm sarmadan önce. Annem, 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 içimde acıtan bir şey var bu sabah. Sanki ölüm sarmış her yanımı. Anne bak. Anne bak, bu patika benim son yolculuğum. Anne şu gördüğün duvar kalbime giden öksüzlük kapısı. Kuytu bu diyorum anne, kuytu. Merhamet ölüyor, insanlık ölüyor ve ben sana gömülüyorum. Ben sana gömülüyorum.